Aranızdan birçoğunun kapağı gördüğü zaman şaşırdığına eminim. Kapaktaki şeyin kesin olacağını söylemiyorum ama elbette ki bir noktada bu gerçekleşebilir. Bunların gerçekleşmesi için yapılması gereken bir şey de var. Hemen habere geçeceğim, sizlere olan her şeyi anlatacağım. Tek bir isteğim var, like atıp abone olmanız. Bir de Ben on Reboot inceleme videosu çektim, izlediniz mi? İzlemediyseniz şimdi izleyin diye tekrardan önermek istiyorum. Bence gayet güzel bir video oldu. Tamam, artık başlayabiliriz. Öncelikle Sony'den, Sonic'ten ve Spider-Man'den, yani bu üçünü kapsayabilecek olan bir haberden bahsedeceğim. Daha öncesinde sizlere söylemiştim, bilenleriniz vardır, izleyenleriniz vardır ama izlemeyenleriniz de vardır. Sony şirketinin Paramount alma planları olabilir, bu tarzda söylentiler var falan demiştim. Şimdi bu söylentiler gitgide daha çok kuvvetlendi, daha çok güçlendi. Hatta söylentiden ziyade artık bu bir haber oldu diyebiliriz. Öyle ki elimizde Sony'nin ortaya koyacağı para miktarı bile belli. Ve yanlış anlamadıysak eğer bu para miktarı gerçekten çok uçuk. Tabii ki Paramount'un elindeki markaları küçümseyemeyiz. Çok fazla çok popüler marka bulunmakta, o yüzden pahalı olması normal. Paramount'un markaları arasında Sonic, birçok insanın izlediği, yediden yetmişe izlediği hatta Transformers serisi, sonrasında bazılarının sevdiği bazılarının sevmediği, en son zamanlarda animasyonu gelmiş olan ve sonrasında artı on sekiz filmi gelecek olan Ninja Kaplumbağalar serisi gibi gibi daha çok vardır ama benim aklıma gelenler bunlardı. Paramount'un markaları, I P'leri küçümsenecek markalar değiller. Sevgili Sony saydığım bu üç seriden bile deli gibi para kazanabilir. İşte hani Sonic, Transformers, Ninja Kaplumbağalar dahil beş altı tane film çekseler, hadi diyelim on tane film çekseler satın aldıkları parayı çıkartabilirler. Peki merak uyandırmaya gerek yok, şu paradan bahsedelim. Canlar, ortaya çıkan habere göre Sony Paramount almak için yirmi altı milyar dolar vermek istiyormuş. Sony'nin elinde yirmi altı milyar dolar var mı? Varsa da bu parayı çıkartıp Paramount'a vermek isteyecekler mi bilmiyorum. Ama ortaya çıkan haberler ve söylentiler bu şekilde. Haberi ilk okuduğum zaman yirmi altı milyar dolar bana acayip uçuk gelmişti ama dediğim gibi markaları düşündüğünüz zaman üç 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 ayrı film yaptığınız zaman, yani toplamda dokuz on tane film yaptığınız zaman bu parayı çıkartabilirsiniz galiba. Bir dakika ya, tamam çıkmıyor ama şöyle çıkartabilirsiniz. üç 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 ayrı filmler yaparsınız. Sonra bu serileri diziler falan çekersiniz. Ya ilerleyen zamanlarda illaki yirmi altı milyar dolar çıkartabilirsiniz bu markalardan. Çünkü özellikle Sonic markasına baktığımız zaman kendisi bayağı bir yükselişte. Yakın zamanda çıkan Knuckles dizisinin izlenme verileri ortaya çıktı ve Paramount Plus'ta bugüne kadar en çok izlenen dizi olmuş kendisi. Anlayacağınız Sonic evrenine olan ilgi bayağı bir yüksek. Transformers evreni zaten çok seviliyor. Her ne kadar en son film acayip izlenmese bile Sony Paramount aldıktan sonra mutlaka eski seriyi geri döndürecektir, daha çok para kazanacaktır. Ninja Kaplumbağaların da artı on sekiz bir filmi gelecek ve ben onun çok tutacağını düşünüyorum. Aynı zamanda bunun oyunu da gelecek. Yani Paramount'un elinden baya baya para kazanabilir bu adamlar. O yüzden satın alım bence Sony için mantıklı olacaktır. Ama burada şöyle bir sıkıntı var ki Sony'nin Paramount almasını ister miyiz? İşte ben bunu istemem arkadaşlar. Çünkü sevgili Sony o kadar kötü bir şirket ki yaptığı filmler bazen o kadar kötü oluyor ki Paramount aldıktan sonra Transformers'ın hali ne olur ben bilmiyorum hani. Tamam eyvallah, Transformers'ı Paramount da çok iyi kullanamıyor ama Sony'nin elinde bu seri daha da berbat olabilir. Ortalama bir şekilde ilerleyen Sonic serisi berbat bir hale de gelebilir mesela. Bakalım artık ne olacak ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Kapakta gördüğünüz mevzuya gelecek olursak bu arada, eğer bu satın alım gerçekleşirse mutlaka Sonic filmlerinde bir sürü Spider-Man göndermesi görebiliriz. Ve hatta Sonic filmlerinde Spider-Man'i bile görme ihtimalimiz var. Sonic'in ilk filmlerinde bile zaten bir sürü süper kahraman evrene gönderme yapılmaktaydı. Flash'ın çizgi romanlarını falan görmekteydik. Eğer bu satın alım olursa Spider-Man'i baya baya gösterebilir adamlar.
Bakalım artık ne olacak ne bitecek göreceğiz. Bir de bunun dışında Spider-Man dörde dair ufak bir haberim var, ondan da bahsetmek istiyorum. Şimdi şöyle ki canlar, biliyorsunuz Spider-Man dördün yönetmeni halen daha belli değil. Filmin çok yakın zamanda çekimlerinin başlaması planlanıyor ama dediğim gibi yönetmen yok ortada. Şu anda işte senaryolar bitmek üzeredir, çekim planları yapılıyordur, yer mekan seçimleri, kadro falan filan ayarlanmaktadır. Bir an önce bu filme bir yönetmen bulmak gerekiyor. Artık film konusunda nasıl bir yerdeler bilmiyoruz ama hani belki de aciz durumda olacaklardır ki Tom Holland bile geliştirme sürecine dahil olmuş. Belki bu durumun yönetmenin olmamasıyla alakası vardır, belki yoktur bilemiyoruz ama Tom Holland dediğim gibi Spider-Man dördün geliştirme sürecine dahil olmuş. Bu durum artık filmi iyi mi etkiler, kötü mü etkiler bilemiyorum. Ama Tom Holland'ın birazcık daha mükemmeliyetçi olduğunu düşündüğüm zaman, en azından hani öyle göründüğünü düşündüğüm için söylüyorum, filmin iyi olma ihtimali biraz daha artmış gibi görünüyor. Tom Holland kendi ağzıyla bazı açıklamalar da yapmış, onlardan da bahsedeyim. İlk defa bu kadar erken yaratıcılığın bir parçası oldum. Bu benim izlediğim ve öğrendiğim bir süreç. Yapımcılık süreci benim için gerçekten eğlenceli ve hoş tarzında şeyler söylemiş. Buradan şunu anlamayın bu arada, yani tabii ki de bütün filmi Tom Holland'a yaptırmıyorlar. Ama muhtemelen bazı sahnelerin planlarını falan ona yaptıracak olabilirler. Hatta bazı sahneleri yönetmen gibi o bile çekebilir. Veya belki de hani senaryoda yardımcılık yapıyordur. Senaryoda şu da olsun, bu da olsun veya Spider-Man şunu dövsün, bu olsun falan filan tarzında fikirler sunuyor olabilir. Acayip detaylar vermemişler ama Tom Holland da yapımcılığa, daha doğrusu geliştirme sürecine dahil olduğunu söylemişler. Tom Holland da söylediğim gibi bu durumdan acayip keyif almaktaymış. Açıkçası hoş bir haber. Tom Holland'ın bizzat kendisini de severim, çok sempatik geliyor bana. Ve zaten bu işi de çok severek yaptığını söylemiş, çok keyif aldığını söylemiş. Eğer o işten keyif alıyorsanız o işin iyi olma ihtimali daha da artar gözüyle bakıyorum ben. Yani bu haberi Spider-Man dört için olumlu olarak yorumluyorum. Dediğim gibi umarım bir an önce yönetmen bulunur da filmin olumlu süreci daha da hızlı ilerler. Adamlar resmen çaresizlikten Tom Holland'dan yardım dilenmişler. Tabii işin şakası bu. Bu arada Spider-Man dört kesin olarak ertelenir ya. Tabii ki de bize bir tarih açıklamadılar ama adamların kendi işlerine belirledikleri bir tarih vardır. Sallıyorum iki bin yirmi altıda çıkacağız diyorlardır. Ama bence film böyle giderse eğer belirledikleri tarihe yetişemeyebilir. Eğer yetiştirmek istiyorlarsa ellerini çabuk tutmaları lazım. Her neyse arkadaşlar, benim bahsedeceğim şeyler bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.